Arkadaşlar, bu aralar hiç abone gelmiyor. Acaba videolarım mı kötüleşti? Kusura bakmayın. Bayağı ödevlerim vardı ve ben video çekmeye zamanım olmuyordu. Bu ödevler ve dersler bitsin, daha kaliteli videolar çekeceğim. Yine kusura bakmayın. İyi seyirler. Merhaba sayın seyirciler. H Haber'e hoş geldiniz. Yeni çıkan virüs her yerde. Gezinirken veya yaptığınız yerlerde, gittiğiniz yerlere maskesiz çıkmayın. Çok dikkat edin. Bu yeni çıkan virüs miniş öldürmekte. Tanıdığınızı, kardeşlerinizi, ablalarınızı, annelerinizi, babalarınızı virüslü mezarda yatarken görmek istemiyorsanız sakın sakın maskesiz çıkmayın veya önemli bir şey olmadıkça dışarıya çıkmayın. H Stüdyo'dan ilk defa dediklerimizi kesinlikle uygulayın. Kestik. Abla, gel şu habere bak. Şunu görüyor musun? Evet abla, bu çok önemliymiş. Gelip bakman lazım. Tamam, bekleyin. Hangi haber bu kadar önemli olan? Yeni bir virüs çıkmış. Dışarıya maskesiz sakın çıkmayın diyorlar. Evet, virüs de çok tehlikeliymiş. Dikkat edin, çok dikkat edin diyorlar. Gerçekten mi? Evet abla, gerçekten. Çok dikkat etmeliyiz. Maskesiz hiç çıkmamalıyız. Ben de bugün markete gideceğim tutmuştu. Neyse, bu virüs çoğalmadan ben maskemi çıkıp gideyim çocuklar. Çünkü bu çok önemli. Sizi beslemem lazım. Yediren yiyecekler. Siz çok önemlisiniz. Teşekkürler abla ama çok dikkatli ol, tamam mı? Evet abla, çok dikkatli ol. Tamam çocuklar, gözünüz arkada kalmasın. Görüşürüz abla. Ay virüstü. Bir maskesini takmadı. Beyefendi, neden maskenizi takmadınız? Virüs var. Ay bana mı dediniz? Unutmuşum. Ben bu suyu alacaktım. Suyu bu kadar. Alın. Bye bye. Bye bye.
Ah, tamam neyse ben de eve gideyim. Gerek olanları aldım. Ben geldim çocuklar, mutfağa bıraktım yiyecekleri. Tamam ablacığım, gel biz de oyun oynayalım. Ay tamam. Abla sen şimdi şu hastaneye mi gidiyorsun? Evet. <coughs> Maalesef çocuklar gitmek zorundayım. Gitmezsen, evde iyileşsen olmaz mı? Bakın çocuklar, bu çok bulaşıcı bir hastalık. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Lütfen. Bakın geldiler, geri döneceğim. Söz veriyorum. Çocuklar maskelerinizi dediğimiz gibi takmışsınız. Aferin. Görüşürüz çocuklar. Öf. Çocuklar ben iyileştim. Abla.